Merhaba, hoş geldiniz. Kanalıma ve mutfağıma sefalar getirdiniz. Bugün harika bir Hatay yemeği yapıyoruz. Şeyh Mualla. Arapça adıyla şıhmualla. Çok lezzetli bir yemek. İster soğuk ister sıcak yiyebiliyorsunuz. Meze olarak da sıcak yemek olarak da zeytinyağlı patlıcanlı mercimek yemeği. Hadi buyurun geçelim tarife. Şimdi 2 adet patlıcanım var. Patlıcanlarımın uçlarını alıyorum ve pijamalı olarak soyuyorum. Fazla kabuk bırakmayacağım işin gerçeği. İnce, çok hafif renk olsun diye. Şöyle kenarda suyum var. Suyumun içerisine hemen bir 3-4 yemek çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Patlıcanlarımı ortadan ikiye bölüyorum. Onları da ikiye bölüp iri iri, çok küçük değil. Şu şekilde, bu kadar. Ve patlıcanlarımı suya atıyorum. Suda dinlendirmemiz lazım. Çünkü haşlama şeklinde pişeceği için acısını mutlaka suya bırakmalı. Şimdi ana malzememiz mercimek. 1,5 su bardağı mercimeğimi 3-4 su yıkadım. Sonra üzerine yine soğuk su koydum ve dinlenmeye bırakıyorum. Bu biraz yumuşayacak. Haşlamamıza gerek yok. Mercimek çabuk pişer. Yemekle birlikte pişecekler. Şimdi bu yemek çok fazla su konmadan soğanın ve domatesin suyuyla pişen bir yemek. O yüzden 2 adet orta boy kuru soğan kullanıyoruz. Kuru soğanları 4'e bölüp yarım ay şeklinde bu şekilde doğruyoruz. Ufaltmıyoruz soğanlarımızı. Aynı bu şekilde. Bütün kestiğimiz sebzelerimizi şimdi hep beraber bir kasenin içerisine alacağız. Bir adet kapya biberim, 3 tane de iri etli sulu domatesim var. Kabuklarını soydum. Dediğim gibi su koymayacağız bu yemeğin çünkü bütün esprisi domatesin, soğanın suyuyla pişmesi. Kapya biberlerimi de temizledim. Bunları da iri olarak çok küçültmeden hemen doğruyoruz.
Karıştırma kabımıza gönderiyoruz. Acı sevenler acı biber de koyabilirler. Çok güzel bir lezzet katar. Dediğim gibi 3 adet domatesim var. Şöyle küçük, çok fazla büyük değil. 6 adet de sarımsağım var. Onu da atıyorum. Hiç kesmiyoruz sarımsaklarımızı. İri koyuyoruz. Ben gerçekten Hatay usulü, Arap usulü orijinalini yapıyorum. Çok sevdiğim Hataylı bir arkadaşım Emine'nin bana öğrettiği tarif bu. Çok lezzetli ve sağlıklı. Gerçekten sevilen, hem Arap ülkelerinde hem de Hatay'da çok sık yapılan, sevilen bir yemek. Hem sıcak yeniyor yemek olarak hem de soğuk zeytinyağlı meze gibi de yeniyor. İkisini de tavsiye ediyorum. İkisini de mutlaka bir deneyin. Hangisini beğenirseniz onu devam edersiniz. Şimdi domateslerim de hemen bitti. En az 3 domates kullanmalısınız. Ben 2 patlıcan, 1,5 su bardağı mercimeğe 3 adet domates koydum. Buna ihtiyacımız var. Su koymayacağız çünkü. Şimdi yıkadığımız 2-3 su tuzunu attığımız patlıcanlarımızı karışımımızın üzerine ilave ediyoruz. Yine aynı şekilde 3-4 sudan geçirdiğimiz, beklettiğimiz yeşil mercimeklerimizi de kasemizin üzerine ilave ettikten sonra baharatlandıracağız, tatlandıracağız. Böyle güzel bir lezzet katacağız. 1 yemek kaşığı domates salçası. Mutlaka olmazsa olmazı 2 yemek kaşığı nar ekşisi. Hatay deyince akla zaten nar ekşisi gelir. Bu yemeğe de muhteşem bir lezzet katıyor. Yine olmazsa olmazımız kuru nane, bir tatlı kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı da pul biber koyuyoruz. Güzelce karıştıracağız. Arzu edenler koyabilir. Zevke bağlı. Ben 2 çay kaşığı tuz koyuyorum. İyice karıştıracağız ama bu kase ufak geldi. Bu karışım önemli. Püf noktası burada. O yüzden bir değiştirip geliyorum hemen. Şimdi bütün malzememi bir tepsiye aldım. Çünkü iyice karıştırmamız gerekiyor. Hatta elimle karıştıracağım. Ellerimi yıkadım. Kusura bakmayın lütfen. Bazı şeyleri yöresel olduğu gibi yapmak zorundasınız. Çünkü bütün lezzetlerin, baharatın, nar ekşisinin, soğanın hepsinin birbirine içine girmesi gerekli. Bu olması gereken bir işlem. En güzel de elle yapılır. Lütfen kusuruma bakmayın. Tırnaklarım kesili, defalarca da yıkadım. Şimdi hepsini güzelce karıştırıyoruz.
Mis gibi koktu şimdiden baharatıyla, özellikle nanesi. Şimdi son olarak bir su bardağından bir parmak eksik de zeytinyağı. Bu çok önemli. Sakın çok koydunuz demeyin. Her yerde böyle. Çünkü dediğim gibi su koymayacağız. Suyla pişmeyecek bu yemek arkadaşlar. Domatesin, soğanın, biberin, sebzelerin suyu ve bu zeytinyağıyla pişecek. Arap yemekleri biliyorsunuz çok yağlı olur. Ama bir yiyin, lezzetini görün. Hiç hissetmeyeceksiniz ve rahatsız olmayacaksınız. Şimdi pişireceğim kuşhaneme geçireceğiz bu yemeğimiz. Güzelce her şey birbirine girdi, karıştı. Ellerimi yıkayayım, geliyorum. Şeyh muallamızı tenceremizin içerisine aldık. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi önce fokur fokur kaynayacak, sonra altını kısacağız. Kısık ateşte bir 25 dakika, yarım saatte patlıcanımız ve mercimeğimiz yumuşayana kadar pişireceğiz. Hadi bakalım pişsin, görüşeceğiz. Yemeğimiz pişti, harika bir şekilde oldu. Biraz dinlensin, servis edelim. Evet, şeyh muallamız hazır oldu. Gerçekten yapılışı çok kolay ama muhteşem bir lezzeti var. Şimdiye kadar hiç tatmamış olan, görmemiş ya da pişirip yememiş olanlara acilen şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten muazzam bir lezzet. Yapılışı kolay, lezzeti harikulade ve çok da sağlıklı olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Hem mercimek, yeşil mercimek, hem su koymadan sadece buharda güzelce pişirmiş olmamız lezzetine de sağlığına da sağlık kattığına inanıyorum. Hatay'da çok sevilen, çok yapılan yöresel bir yemek. Arap mutfağından gelen ama aslında saray mutfağından gelen bir lezzet. Unutmamak gerekiyor. Sık sık yapıp bilmeyen nesillere de öğretmek gerektiğine inanıyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve evinizde siz de denersiniz. Bu lezzeti tadarsınız. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunların hepsi tamamen ücretsizdir ama bana muazzam bir destek olmuş olursunuz. Tariflerimi beğeniyorsanız eğer sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız ve emoji de olsa ufak yorumlar yapıp videomu beğenirseniz gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bugün de faydalı bir video çekmiş oluruz. Bugünkü tarifin de sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere diyorum. Ağzınız hep tatlı kalsın. Hepinizi seviyorum. Afiyet şifa olsun deneyecek olanlara. Hoşça kalın.